Günümüzdeki bilimsel gelişmelere rağmen eski düşünce yapıları ne yazık ki hala devam ediyor. Bugün Çin'de on üç yaşındaki genç bir kız olan Yasui, altmış yaşındaki bir adamla sırf adamın zenginliği yüzünden zorla evlendirildi ama neyse ki bu hikaye göründüğü gibi değil. on üç yaşındaki Çinli kız Yasui fakir bir aileden geliyordu. Yasui'nin ailesi hayatlarını zar zor sürdürebiliyordu ve erkek çocukları bir türlü evlenemediği için ailenin tek umudu kızlarını evlendirmekti. Ama ailesi biricik kızlarını fakir başka bir ailenin çocuğuyla evlendirmek istemiyordu. Ardından aile Yasui'yi hiç başlık parası almadan birisiyle evlendirmeye karar verdi. Ailesinin bu planını öğrenen Yasui hayata küsmüştü. Ama ailesinin içinde bulunduğu durumu ve elinden gelen hiçbir şey olmadığını da çok iyi biliyordu. Zavallı Yasui'nin tek yapabileceği ağlamaktı. Ama çok geçmeden işler değişti. Düğün günü yaklaşırken Yasui müstakbel eşiyle tanıştı ve kızın içindeki endişeler biraz olsun azalmıştı. altmış yaşındaki bu ihtiyar hiç de Yasui'nin beklediği gibi değildi. Bu adam hayata sıkı sıkı bağlı ve genç ruhlu bir adamdı. Dahası Yasui bu adamdan hoşlanmaya başlamıştı ki buna kendisi bile çok şaşırdı. Adam kızla iyi geçinmek ve onun gönlünü hoş tutmak için elinden geleni fazlasıyla yapıyordu. Zamanla Yasui üzülmeyi bırakmıştı. Adamın ailesi de iyi ve varlıklı bir aileydi ama tek bir sıkıntı vardı. Adam altmış yaşındaydı. Bu Yasui için tam anlamıyla bir trajediydi. Çünkü yaşlı birisine bağlanmak ve onunla dünya evine girmeyi hiç istemiyordu. Bu yüzden de ailesini bu evlilikten vazgeçirmek için çok uğraştı ama bir sonuç elde edemedi. Fakat müstakbel eşini daha yakından tanıdıkça Yasui de ondan hoşlanmaya başladı. Adam yaşına rağmen çok hayat doluydu, neşeliydi, enerjikti ve Yasui'nin halinden anlıyordu. Ama adamın sakladığı şeyi Yasui hiç tahmin edemezdi. Yasui müstakbel eşini sevmiş olsa da düğün gününde gözünden yaşlar süzülüyordu. Eşinin altmış yaşında olduğu gerçeğini bir türlü kabullenemiyordu. Ama Yasui asıl sürprizi evlendikten sonra yaşadı. Görünüşe göre Yasui'nin kocası gerçek yaşını saklıyormuş. Gerçek yaşı da altmıştan pek uzak değilmiş. Yaşını saklamasının sebebi de eşinin ne kadar anlayışlı olacağını ölçmekmiş. Adam evlenmeden önce eşinin ailesine ve kendisine karşı olan tutumunu inceleyebilmek için böyle bir plan yapmış ve makyajla kendini yaşlandırmış. Yasui de adamın yaptığı bu testi başarıyla geçmiş. Bu tarz testlerle sık sık karşılaşıyoruz. İnsanlar hayat arkadaşlarına güvenebilmek istediklerinde böyle şeyler yapıyor. Tabii bu tarz testlerin sonu her zaman iyi bitmiyor ama çoğu durumda bu testlerin sonucunda kişilerin birbirine duyduğu sevgi katlanarak artıyor. Tıpkı bu örnekte olduğu gibi.